İşte Deccal Şam'da inecek, Mesih bilmem nerede inecek, o onun eşeği var, bu bunun eşeği var. Tamam, ben size anlatıyorum şimdi. Deccal'ın alnında kafir yazar. Çünkü bu medeniyet, bu hayat tarzının işleyişi ilahsızdır. İlim, bilgiyi ilahsızlaştırdılar. İnsanı ilahsızlaştırdılar. Hayatı bir ilahsızlaştırdılar. Yani muinsin yardımsız cidalden, kendi kavgasından başka bir değeri olmayan bir hayvan derekesine düşürdüler insanı. Neyle düşürdüler? Materyalist felsefeyle düşürdüler. Neyle düşürdüler? Bunu bilgi tanrısızlaştırarak düşürdüler. Yani bir alimin, bir bilginin mesela fizikle, matematikle veya diyelim ki astrolojiyle, astronomiyle uğraşan birisinin ya bu Allah'ın delilidir demesi şansı var mıdır?
Yok.
Derhal farz ediliyor. İşte böyle bir çağın içindeyiz. Keyfine bak diyor. Liberalizm, kardeşim keyfine bak. Kim gitmiş gelmiş. Komünizm diyor ki ya bırak ya, tanrı manrı var diyor, her şey ölmüş. Sen diyor keyfini çıkar diyor. Ama keyfini çıkarırken de diyor işte şu da var bu da var, paylaş diyor. Her birisinin liberalizmi al, komünizmi al, sosyalizmi al, izim izim izimleri al. Bunların hepsinin sana önerdiği şey hayvan gibi keyfine bak, yaşa. Başka bir şey var mı? İşte deccaliyet budur. Ama bunu bizimkiler anlamıyor. Kör sağır bir adam belli. Efendim bir gözü kör olacak. Amenna. Çünkü hiç ahiret fikri yok.
Hocam peki bunları biz hangi kaynaklara dayandırarak biliyoruz? Yani bir gözlük işte diyorlar ki bir dudağı yerde, bir dudağı gökte.
Var yani. Tamam işte hadislerde geçiyor bu.
Bunun kaynağı nedir hocam?
Ama bu hadisleri biz anlayamıyoruz. Neden? Çünkü kavramı üstünden bakıyoruz.
Sahih hadisler mi hocam bunlar?
Sahih hadisler yani bugün yani bir takım insanlar var. Hiçbir hadisi kabul etmiyorlar ama
Şöyle diyebilir miyiz hocam? Şimdi gökyüzünde Starlink'ler, yeryüzünde Metaverse, bir dudağı yerde, bir dudağı gökte. Al sana Deccal.
evet kardeş, böyle lütfen böyle anlamak lazım. Yani Resulullah sembolik anlatıyor. Şimdi bir çok sık anlattığım bir şey var. Bir gün bir gürültü işitiliyor mescitte. Bir gürültü işitiliyor. Peygamberimiz şöyle diyor. Diyor ki 70 yıldır cehenneme doğru yuvarlanan taş dibe vurdu. Şimdi sarsıntı oluyor çünkü. Yani şeyde oturmuşlar, mescitte oturmuşlar. Etrafında 10-15 tane sahabi sohbet ediyorlar. Bir gürültü duyuluyor. Gürültü duyuluyor. Herkes de duyuyor. Bunun üzerine Peygamberimiz diyor ki 70 yıldır dibe doğru giden, cehennemin dibine doğru giden bir taş dibe vurdu diyor. Şimdi ne anlarsın sen? Orada bulun. Ne anlarsın? 15 sahabenin içinde bir tanesi de sensin. Ne anlarsın? Madem ki cehennemin yakıtı taş ve insandır, ha demek ki gerçekten bir taş cehenneme yakıt olarak düştü. Orada peygamber izah etmezse veya bunu izah edecek bir şey oluşmazsa, bir misal, kimse bunu gerçek anlamda bilemez. 10-15 dakika sonra bir sahabi geliyor. Diyor ki ya Resulallah, 70 yaşındaki filanca münafık az önce öldü. Böylece peygamberin sembolik olarak ne anlattığı anlaşıldı. Çünkü bir münafık cehennemde yanacak taş gibi bir malzemedir. Bir benzetme yaptı. Şimdi siz bu benzetmeyi o adam gelip haber vermeden bilebilir miydiniz?
Mümkün değil.
Mümkün değildi. Siz Eshab-ı Rakim çağına girmeden dijitalin neler yaptığını, dijital çağının, yani bu eşyayı çözüp rakamlara bindirmenin, sonra tekrar onu açmanın kabiliyeti oluştuktan sonraki dönem ile önden önceki bilgileri ne kadar kıyaslarsan kıyasla anlayamazsın. O yüzden de Cenab-ı Hak Kehf suresinin yani Kehf suresinde mesela bunu Eshab-ı Rakim ve Eshab-ı Kehf min ayatina acaba diyor. Sizin aklınızın almayacağı işler diyor. Yani o günün insanı bunu anlayamaz. Şimdi bugünkü Allah'ın sever, şimdi ben konuşuyorum. Milyonlar beni dinliyor.
Evet.
Sen bunu nasıl izah edeceksin? Artı benim görüntümü şu anda kaydediyorsun. Misal söylüyorum. Benim varlığım, sesim, duruşum, elimin şu bu hareketini hepsini küçücük bir USB'ye atabiliyorsun. Bir küçücük alanın içerisine sıkıştırıyorsun. Sonra açıyorsun, takıyorsun bir bilgisayara veya bir televizyona, adam konuşuyor. Hatta mümkün olacak ileride benim neredeyse yani bedeni olmayan ama tokalaşabileceğin varlığımı var edeceksin. Bütün bunlar bu tarafa doğru gidiyoruz.
Evet, hologram yok.
Bu hologramik. Çünkü bunlar Eshab-ı Rakim'in işleridir. Allah Eshab-ı Rakim'i de hatırlatıyor. Ama Eshab-ı Rakim'in kim olduğuna dair bu ortaya çıkmadan, bilgisayar keşfedilmeden, binary sistem keşfedilmeden birisinin bunun hakkında bir şey söylemesinin imkanı yoktu. Bir insanın bir anda bir yerlerde bulunmasını biz sanal olarak biliyoruz. Evet, tayı zaman ve tayı mekan dediğimiz Evliyaullah bir anda birçok yerlerde bulunmuşlardır.
Evet.
Melekler bir anda birçok yerlerde bulunurlar. Allah'ın zamansız ve mekansız olduğunu ve ama her yerde var olduğunu da bize kuantum fiziği göstermeye başladı, öyle değil mi? Evet. Yani hiçbir yerdesin, her yerdesin. Dolayısıyla gide gide Cenab-ı Hak bize diyor ki ben size varlığımın ayetlerin delillerini nefsinizde ve afakta göstereceğim. Yani Allah'ın var ve bir olduğunu nefsinizde bileceksiniz, afakta bileceksiniz. Şimdi biz bu tarafa doğru gidiyoruz esasında. Bilgi o çağa gidiyor. Fakat birisi bu bilgiyi aynı zamanda iblisin arzu ettiği şekilde kullanmaya karar verdi. Ve ta baştan itibaren iblis bir takım insanları insanı bitirmek için bu bilgiyi kullanmaya başladı. Çünkü insan ancak dijital çağın getirdiği verilerle hacklenebilirdi. Daha öncekilerle ancak gıda üzerinden hacklenirdi. Yani gıdanın tabiatını bozmadan murdar yemediği zaman insan, murdar yemediği zaman insan hacklenemezdi. Ancak murdarla giderdi. Murdar iş, murdar hareket, murdar gıda. Ama bugün sana helal diye bile verirler ama genetik olarak senin genine gönderdiği bir program ile sendeki VMAT2 genini gidiyor, VMAT genlerini buluyor, imha ediyor. Ertesi gün kafir diye uyanıyorsun.
Sabah, siz duymadınız mı size dediler. Bir insan sabah Müslüman yatar, gece Müslüman yatar, sabah uyandığında kafirdir. Siz o şey mesela bu Afganistan'da uyguladılar bunu. Yani radikalizmi, oradaki radikalizmi bitirmek için Amerika VMAT2 genini, radikalizm sağlayan bir gendir bu yani inancı da, onu yok edecek. Mesela diyelim ki bir şey çıktı ortaya, bir salgın. Yani bu bir virüs, illa bu virüs Covid olması gerekmiyor. Yani şey vardı işte domuz gribi vardı, işte kuş gribi vardı, bu gribi vardı, tavuk gribi vardı.
Gribi vardı, evet.
Bu griplerin hepsi virüslerle gerçekleşen şeylerdir. Dediler ki işte kuş gribi için de hatırla yine aşı vardı. Türkiye o zaman da büyük miktarda aşılar aldı. Bir şekilde o zaman çok ciddi bir direnç gösterdik.
Tavukları da itlaf ettiler.
Tabii 7 milyar tavuk öldürdüler Türkiye'de.
Milyonlarca tavuğu.
7 milyar tavuğu 1 liradan saysan 7 milyar lira yapar yani. 1 dolardan saysan 7 milyar tavuğu imha ettiler yani. Düşün Türkiye'de. Bunlar operasyonlar görmemeli yani toplumun veya yöneticilerin bunları görmemeleri beni kahrediyor. Kahrediyor. Benim gibi kör basit bir adam, cahil bir adam bunu görüyor. Bunları nasıl göremez diyorsun. Ya çaresizlikten görüyorlar ya para için razı oluyorlar. Bir milletin, bir toplumun, bir kavmin, insanlığın kurtuluşu için bir ümit olan bir kavmin imha edilmesine razı olmaları veya efendim işte sessiz kalmaları benim tansiyonlarımı çıkartıyor. Ben tansiyon sahibi bir adam değilim. Ama eşim biliyor. Bu hadiselerden öyle zamanlar, öyle haberler duyuyorum ki bir anda tansiyonum 24'e 25'e çıkıyor. Niye? Ya diyorum nasıl buna müsaade ederler? Bu insanlığı bitirecek. Bunların haberlerini verilmiş bize veriliyor. Ha bunu bu şekilde anlamama sebep olan kim? Yani bu bir medeniyet fantazisi diyorum ya. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın Deccal ile, Mehdi ile, Mesih ile ilgili verdiği rivayetleri, bize aktardığı hadisler gibi farklı anlama sebebiyet veren gerçekten Risale-i Nur'dur. Bediüzzaman bu meselelere temas ediyor. Kendi dönemi için çok ileri şeyler söylüyor. Mesela diyor ki Deccal'ın sunacağı cennet medeniyetin fantazileri ve teknolojilerin ürünü olacak diyor. Teknolojinin ürünü olacak. Nasıl teknolojinin? İşte bak bu teknolojinin ürünü. Öyle değil mi?
Evet.
Şimdi bir evi tamamen teknolojik olarak donatsan kapısını kendisi açmaz mı sana?
Açar.
Yemeğini kendisi pişirmez mi sana?
Evet.
Sana öneride bulunamaz mı? Senin şeyin düştü, tansiyonun düştü, şu ilacı aç diyemez mi?
Evet, şu an yapıyor zaten.
Yahut sen uydu şeyle bir yapay zeka ile irtibata geçmişsen, senin mesela diyelim ki tansiyonu yükseldi. Bu tansiyonu düşürecek bedenindeki herhangi bir mekanizmayı devreye geçiremez mi? Geçirir.
Geçirebilir.
İşte sana bu kurulacak. Ve böylece iblis Esasında insanın hayrına olan şu bilgiyi, esasında yani şu teknoloji insanın hayrına olan bir bilgidir.
Evet. Tam da buraya gelecektim.
Bu bilgiyi kasten bir şekilde, kasıtlı bir şekilde insanı çürütmek ve insanı bitirmek, Adem'i bitirmek için kullanıyor şu anda.
Nasıl yapıyor hocam bunu? Şimdi Z kuşağında bunu anlatmamız lazım.
Evet.
Z kuşağı diyor ki ya benim kolumda saatim var, tansiyonumu ölçüyor, kalp ritmime bakıyor, yürüdüğüm saatlere bakıyor, her şeye bakıyor.
Evet.
Bu benim için iyi bir şey diyor.
Amenna.
Bunu nasıl kötü dersiniz?
Evet.
Bu şeytan bunun neresinde diye soruyor.
Evet. Şeytan tam için.
Bunu nasıl Z kuşağına nasıl anlatırız?
Şeytan bunun ihmalinde.
Neresinde?
Yani bu saat, böyle bir saatinin bulunmasının bir zararı yoktur. Ama bu saatin varlığı, efendim yüzüğünün telefon gibi kullanması, kulaklığının şunu şöyle yapması, bunu yapması, eğer seni dünyanın ebediliğine, dünyanın ebediliğine inandırıyorsa, hayatın sadece bugünden ibaret olduğuna inandırıyorsa ve bu sana yetiyorsa ziyandasın. Çünkü Allah diyor ki ben yeryüzündeki her şeyi ölümlü yarattım. Hiçbir şey seni bu ölüm ötesindeki hayattan vazgeçirmesin. Çünkü ben seni dirilteceğim diyor. Şimdi bunların bize sunmuş oldukları bu imkan, ye iç keyfine bak, arkası ne yapacaksın? Eğer arkasının ne yapacaksın demeselerdi, yani sen ne yapacaksın keyfine bak demeselerdi, şunu dese bu bir imkandır. Hadi gözün görmüyor. Bak şu şey bölgeyi devreye geçireceğim ve sen göreceksin.
Çip takacağım, orası devreye girecek ve göreceksin.
Göreceksin. Bundan ibaret. Ama bu insanlar hür oldular ama yine Abdullah'tırlar deselerdi. Yani sana şu imkan verildik ama ölümden kurtulmayacaksın. Çünkü Cenab-ı Hak diyor ki siz hepiniz öleceksiniz. Nahnu kadderna beynekumul mevta. Ebedi yaşayacakmış gibi bir vehim var ediyor. Sen ebedi yaşayabilir misin? Birisi kendisi bunu tasarlayan ebedi yaşayabildi mi? Bu dünyayı kurgulayan ebedi yaşayabildi mi?
Her canlı ölümü tadacaktır.
Yani bu mesela Metaverse veya bu imkanları oluşturanlar ebedi yaşayabildiler mi?
Hayır.
Hayır. Hayır. Bir hayat var. Diyor ki nahnu kadderna beynekumul mevta. Ölümü ben takdir etmişim. İçinize yazmışım. Hiçbir imkan, hiçbir buluş, hiçbir yeni gelişme seni ölmekten alıkoymayacak. Sen öleceksen eğer ve bunun arkası da gerçekten dini metinlerin veya Allah'ın veya Kur'an'ın sana söyledikleri önüne gelecekse o zaman bu fantaziye razı olmak deccal işi midir değil midir?
Deccal işidir.
İşte tamam bu. Benim insanlara söylediğim bu. Bu bilgi faydalı bir bilgidir. Mesela atomu parçaladık. Atomu parçaladıktan sonra insan müthiş bir merhaleye girdi. Peki bu atomu parçaladık diye Niye sen bunu atom bombası yapmak zorundasın kardeşim? Yapma. Başka şeyler yap. Onu insanın hayrına kuruyor. Hayır. Bir irade ve bir güç var. Seni bitirmek istiyor. İnsanı, Adem'i bitirmek istiyor. Çünkü bir önceki dönemde biz ona adını cennet dedik. Aslında bu dünya da bir cennettir. Sen bunu kaybettiğin zaman anlayacaksın. Bir önceki dünyada, cennette Adem ile Havva'yı attık orada. Bir şey düşünüyoruz. Adem ile Havva tekildi orada. Şeytan geldi. Hayır, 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 hayır. O da bir önceki evrede bu dünya gibi bir hayattı. Yaşadık ve kaybettik. Elmayı yedik. O elmayı yedik, şehvete razı olduk. Geçici faniliğe razı olduk. Allah'ın yasak dediği şeyi yaptık. Peki o cennet olsaydı orada yasak ne arasın? Demek ki Adem daha önceki gezegenden atıldı. Şimdi bu gezegenden atılma peşinde. Bu 6. mıdır, 7. midir bilmiyorum. Ama bu gezegenden de bize elma yedirilmek üzere. Elmayı yemek üzereyiz. Bu da nedir? İşte bu yalancı cennettir. Diyor Cenab-ı Hak, Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam, Deccal'ın yalancı cenneti olacak. Kendisine itaat edenleri, ki onlar Allah'ı, şeytanı tercih etmiş olacaklar, Allah değil. Kendisine itaat edenleri cennetlerinde yaşayacaklar. Ama bu cennet yalancıdır, fanidir. Senin ölümünle biter. Ama benim cennetim ebedidir. Bunun adı Metaverse. Ne demek Metaverse? Ötesi, verse evrenin. Yani evrenin ötesi diyor. Sana bir hayal kuruyor. Hayal. Hayal. Bir düş kuruyor. Düş. Reel değil. Cenab-ı Hak innel huda hudallah. Gerçek hidayet, gerçek hayat benim size takdir ettiğimdir. Ben kendim varsayıyorum. Gözünü kapattın. Müthiş bir hayal içindeyim. Hakikaten de hayal içindesin. Amenna. Ama bu hayal oyalayıcı ve sadece seni tüketici bir hayaldir. Gözünü kapattın, hayal kuruyorsun. Bu hayal ile gerçek arasındaki enerji farkı %20'dir. Çok özür diliyorum. Sen hayalinde bir kadınla sevişiyorsun ama ciddi şekilde sevişiyorsun. Vücudun devreye girer mi?
İster istemez girer.
Girer.
Evet.
Sonra bir ifrazat da olabilir mi?
Olabilir.
Olabilir.
Yani.
Peki bundan bir mesuliyet var mı? Hayal kurdun. Öyle kendi kendine.
Yani normal şartlarda var.
Var. İşte o metaverse.
Ya fıkha göre var.
Metaverse'de böyle anlayın. Siz o metaverse'ün içine girip orada işlediğiniz haltlardan mesul olmayacağınızı düşünüyorsanız yandınız. Hayır, mesul olacaksınız. Fani, geçici, size hiçbir ciddi katkısı olmayan bir hayal için ahiretinizden olacaksınız. Benim söylediğim bu. Geçen bir arkadaşın programında söyledim. Galiba televizyondaydı. Dedim ki ben tam bu eşikte duruyorum. Ey insanlar, tam bu eşikte duruyorum. Bakın diyorum, hayale bir hayale, size hiçbir faydası olmayan bir düşe razı olacaksınız ama karşılığında ahiretinizi kaybedeceksiniz.
Halbuki bu nimet yine var. Tercih etmeyin. Ben bunu kullanıyorum. Bak ben de kullanıyorum. Ben de medeniyetin imkanlarını, teknolojinin imkanlarını kullanıyorum. Ama bu teknolojiyi bir tercih meselesi yapmayın. Hepsi bu. Siz bir tercih konusu yapıyorsunuz bunu. Metaverse'de ne olacak? Her şey olacak. Ama hepsi hayal. Yani sizin daha önce düşte, rüyada gördüğünüz olayların lezzeti size baki kaldı. Ama sizin bir katkınız, bir iradi katkınız olmadığı için o hayalin içinde yaşadıklarınızdan mesul değildiniz. Ama bu hayal kasıt ve iradeyle içine gireceğiniz bir düştür.
Ve tercihle
Tercihle içine gireceğiniz bir düştür ve bu bir anlık zevktir. Diyorsun ki keyif alacağım. Keyfi alacaksın ama bu keyif seni insan olmak tercihinden, insan veya başka bir şey olma tercihiyle karşı karşıya getirecek, iblisi tercih edeceksin. Metaverse. Bunun için önünüze gelecekler ve gerçekten gerçekleşecek ve insanların %90'ı da bunun içine girecektir. Ona girmek istemeyenlere ben sesleniyorum. Diyorum ki girmezseniz ahiretinizi kazanırsınız. Eğer girerseniz sizin işiniz Allah'a kalmış ki zaten Allah'a kalmıştır ama bu bir iblis ile Allah arasında bir tercih yapma işidir. Gerçek bir tercih noktasına geldi. Gerçek bir tercih. Yani teknolojinin nimetlerini kullanmayayım. Bal gibi kullanırım. Ben de kullanıyorum. Ama bu nimetleri bana kullandıranın otoritesine girmek zorunda değilim.
teslimiyet durumu var burada.
Evet.
Yani biz normal şartlarda evet aklımızı asla hiç kimsenin hizmetkarı etmemek noktasında duruyoruz.
Tercih ve teslimiyet. Evet şey yani şimdi Resulullah
Ama burada hocam özür dileyerek burada öyle bir dünyaya giriyoruz ki hem bedenimizi o dünyaya bırakıyoruz, yaşatıyoruz o dünyada. Hani et kemik olmasa da zihni beden olarak, ama bunu yaparken de aynı zamanda biz aklımızı, yani düşünme mekanizmamızı, beynimizi başka bir zekanın, yapay zekanın, üstün zekanın ya da üstün bir şeyin, artık ona yeni sistemde Tanrı deniyor.
ne üstünü? Ne kadar üstündür? Yapay zeka ne kadar üstündür?
İşte o tartışılır.
Ya kardeşim, bir insanın tanrı tasarımı kendisi gibi bir Zeus'tur.
Evet.
Bu kadar. Yapay zekayı tasarlayan sensin. Yapay zekanın nihayet mertebesi de taklidi bir insandır.
Ama peki hocam, bilim adamlarının birçoğu diyor ki 2050 yılında eğer yapay zekanın gelişimi bu şekilde devam ederse insanı alt edecek düzeye gelir, insanın sonunu getirir diyor.
Hayır, zaten ya insan zaten soyunu getirecek. Çünkü sana öyle bir
Seni zayıf göreceği için imha etmek isteyecek.
şimdi şu an zaten seni bir hayalin içine götürüyor. Şimdi reel insan hepimiz gözlüğümüzü takacağız, sırt üstü yatacağız şuraya. Belki haplarla idare edeceğiz veya hatta kalkıp su içmeye bile ihtiyaç duymayacağız. Ben bunun böyle olacağını biliyorum. Şöyle 2, 2, 1, yani rüyaya müdahil olma her zaman değil ama. Mesela belki sayısız kere şöyle yapmışımdır. Rüyaya, yani eşim bunun şahididir. Bir rüya görüyorum. Rüyadan uyanıyorum. Yani o rüyanın dehşeti beni uyandırıyor. Diyorum ki bu rüyayı böyle bırakırsam Benden şöyle, ben şöyle şöyle bir netice zarar göreceğim. Gidip içine değiştirmeliyim diyorum. Tekrar rüya giriyorum ve o rüyanın içinden devam ediyorum. En az hayatımda bu 8-9 kere olmuştur. Bazen bilinçli, bazen bilinçsiz. Tekrar giriyorum. Rüyanın içine diyorum ki eğer şu unsuru değiştirmezsem şu iş olacak. Ben unsuru rüyanın içinde değiştirebiliyorum. Şimdi bu rüyayı yaşamışım. Sana böyle içine girip kaldığın yerden devam edebileceğin bir sanal rüya alemi verecekler. Bunun karşılığında ne kaybedeceksin? Ahiretini kaybedeceksin. Kaybedeceksin. Çünkü oraya girdiğin zaman bu oradaki tercih, orada bir yığın günahlar işleyeceksin. İsteyeceksin. Ben en güzel mesela hatun kim bugün dünyada konuşulan? Jennifer Lopez. Misal atıyorum yani. Veya kim var başka öyle?
Angelina Jolie.
Angelina Jolie.
Jolie mesela.
Şimdi herkes Angelina Jolie'yi tasvir edecek. Onu isteyecek. Onu alacak yatağına. Belki onun haberi bile olmayacak. Ha bazen o da haberli olabilir. Yani o da ben Emrah'la bu işi yapayım diye.
Hocam o yine masum tarafı. Bir de işin sapkın tarafı var ve orada da o sınır olmayacak deniyor.
Ya işte tamam, ben bunu sana onu söylüyorum. Ben ne yapayım yani şimdi canlı yayında bunu sen millete anlatacaksın. <laughs> Ben sana çok daha fantazili olanı söylerim. Yani ha işte tamam.
Yani o masum tarafı geliyor artık bana.
Bütün bunları yaşayacaksın ama bir iradeyle yapacaksın. Bu kastı sen yapacaksın. Şimdi bir insan, bir kadınla bir insan gayrimeşru bir iş yaptıkları zaman buna zina diyoruz. Bunun cezasını verdiğinde ikisi de temizlenirler. Ahirete intikal etmez. Ama ölü bir yüze, bir filmde veya bir yüze karşı estağfurullah bir bakıp şehvet duymak o müteharrik olan yüzlere, bu kalbin en süfli halidir. Sen sanal bir alemde ölü suretlere bu işi yapacaksın. Bu insanlığı bitirecek bir merhaledir. Zaten iblis de bunun için yapıyor. İblise hizmet edenler bunun için yapıyor. Yani bunların aklına ereceği bir şey değil. Bu iblisin vahyidir. Bakın vahiy kelimesini kullanıyorum. Diyor ki Allah, iblis dostlarına vahyeder. Tıpkı Allah'ın peygamberlere hakikat bilgisini verdiği gibi. Bunlar bunu hakikat bilgisi bilecekler. Ve nitekim de bakın neler yapılabiliyor. Bu fantazi bir dünyadır. İnsanoğlu onun içinde her şeyi yapabilecek. Bu şuna benziyor. Şimdi mesela diyelim ki orada bir Emrah oluşturdun, girdin, yattın. Bir yığının servetler edindin, orada şunu yaptın, bunu yaptın filan. Ve o bir enteresan kişiliktir. Müthiş bir haz verecek, müthiş bir lezzet verecek, kral gibisin. Sen oradan çıkmak istemeyeceksin. Burada yatıyorsun. Bir gün bakacaksın, yani ambulanslarla ölü bedenler toplanacak. Neden? Çünkü kalkıp şey yapmaya ihtiyaç duymayacaksın. Bir şey yemeye de ihtiyaç duymazsın. Bunu nereden anlıyorum? Babam sekerattaydı. Bir gün baktım bir şeyler topluyor, yiyor. Yani sanki bir şey, böyle daldan bir şeyler koparıyor. Sonra kendine geldi. Daha tam şey dedim. Dedim baba ne yapıyorsun? Ya dedi evladım öyle salkımlar var ki dedi. Her tane portakal gibi dedi.
Onlardan yiyorum, üzüm yiyorum dedi. Yani o sekerat anında. Alem misalde veya misal alemde. Sonra kendine tam geldi. Aslında acıkmıştı. Dedim baba yemek yapayım mı? Ben tokum dedi. Yemek yedim dedi. Şimdi bu bedenin günde 2 kere beslenmesi lazım. Ama sen o aleme girdiğinde oradaki hazlar ve lezzetlerle istigrak haldeki insan var yani. Mesela evet. Beyazıt Bestami bir istigrak haline giriyor. Adam 20-36 gün yemek aklına gelmiyor. Yani ne kalkabiliyor ne gidiyor, istigrak hali. O da yalancı bir istigrak halinin içine seni sokacak ve sen yemek yemeyi bile düşünemeyeceksin. Çünkü orada yiyeceksin. Çünkü orada lezzetleneceksin. Bir düş şeyleri vardır. Yani rüya düşkünleri vardır. Ben biliyorum etrafımda sürekli rüya görüyor. O kadar rüya görüyor ki rüya ile fit olmuş. Ben çoğu insana bunu söylemişimdir, şöyle demişimdir. O rüyayı görmekten kurtul. Çünkü rüya içinde ruhun aldığı lezzet ile zahirde aldığı lezzet aynıdır ve aynı ruh aynı lezzeti alıyor. Yani rüyada yaşadığın lezzeti alan da bu ruhtur. Normal alemde aldığın lezzet de bu ruh alıyor. Öyleyse bu ruhu sanalın içindeki lezzetlere fit yaptırma, fit ettirme. Evet. Yani sanalın içinde aldığı lezzetlere fit olan bir ruh aldatılmış olur. Halbuki aynı lezzettir. Aynı keyfi aynı ruh alıyor. Dolayısıyla diyorum ki iblis size gerçekten bir cennet sunacak. Bak gerçekten bir cennet. Ben buna razıyım dediğin zaman kaybedeceksin. Çünkü bunu Resulullah haber veriyor. Diyor ki Deccal'ın cennetleri olacak. Sevdiklerini o cennetlere atacak. Ama bu cennetler fanidir. Haberiniz olsun. Söylediğimiz bu. Metaverse, şu bu güzel isimlerle bunu anlatıyorlar. Yok, gerçekten hakikaten oturduğun yerde düş görmek, fantazili bir dünya kurmak. Sana bunu sağlıyorlar. Bir zaman bir yeğenim bir oyun oynuyordu. Bu yani oyunu kuruyorsun. İçinde savaş oyunları var, kavgalar var, şunlar var. Bütün dünya gençleri bunu oynuyorlar. Fakat o öyle bir sanal ortam ki her giren daha önce birisinin hazırlamış olduğu bir varlığı sürdürebiliyor. Yani ortam, yani yapay bir zekanın organize ettiği bir ortam. Baştan girdiniz, sen bir kahraman oldun, öbürü bir değirmenci oldu, öbürü bir kral oldu ve bu orada kalıcı oluyor. Siz oyundan çıksanız da sizin yarattığınız karakter o oyunun içinde devam ediyor. Çocuk onu 2000 lira satmıştı 2005 yılında. Yani bir karakter oluşturmuştu. O yani bu hadiselerle çok iyi. Şimdi sen orada bir varlık oluşturacaksın. Ama bu dünya şeyin fanidir, bu geçicidir. Oradaki karaktere kapılıp, o fani olan o alemdeki lezzetlere, hazlara kapılıp bu dünyayı terk edersen, namazını terk edersen, ahlakını terk edersen bunun ceremesi çekersin. İkincisi kendi iraden ve rızan ile o hayalin ve düşün içine girdiğin için orada işlediğin cinayetler, orada yaptığın hataların bedelini ödersin. Haberin olsun.